Bu Dilan Polat mevzusunda ben başka birisini görmüştüm. Ya bu. İyi attın, tam attın. Bunlar da yeni Dilan Polat'mış. 26 yaşında dudak uçuklatan servet, bu paranın kaynağı neresi? Dilan Polat'ın arkadaşıymış bunlar. Değil mi? Dilan Polat'ın tutuklanmasının ardından sosyal medyadaki influencerlar mercek altında. Polat'ın arkadaşlarına Şule Kayatürk Şulemsi adıyla tanınıyor. Kayatürk'ün 26 yaşında sahip olduğu servet ise dudak uçuklatıyor. Dilan Polat arkadaşı Şule Kayatürk sosyal medyada Şulemsi diye tanınıyor. İki kere yazmışlar. 16 lüks villa, 28 daire, bir helikopter. Helikopteri mi varmış ayım? Bir iki kere 73 iş yeri, bir yat, milyonlarca lira para. Allah Allah. Bunların da şeyle fotoğrafı varmış. Binali Yıldırım'la fotoğrafını görmüştüm. Yalanladı bunu kız. Yani yalanlamış olabilir kız da, kızın yalanlaması bir şey değiştirmiyor. Bu ülkede zibilyon tane kara para aklayan, iktidardan tanıdıkları olup zengin olan milyonlarca insan var. Yani say say bitmez, sayarsın. Bir bunlar var. Dilan Polat bir tanesiydi yani. Bunlar şaşılacak şeyler değil. Türkiye'de bu zaten ya. Hukuksuzluk var. İktidara yakın isimlerin zengin olması durumu var. Yani çok şaşırılacak olaylar değil abi. Normal. Ama işte bir tanesi gün yüzüne çıkınca hemen insanlar biraz tabii ki işkilleniyor. Haklı olarak. Kaç kara para kaç çeşit aklanır, şu şu şekilde söyleyebilir misin seçenekleri? Hayırdır abi, hayırlı bir iş için mi soruyorsun? Kara para nasıl aklanır diye. Hayırlı bir iş için soruyorsun sanırsam. Çağdaş Emre 6. ayını kutlamış. Teşekkür ederim, hoş geldin. Hoş geldin. Buna baktık. Kahveye gitmek için para lazımmış. Umarım bulursun abi. Bu ne, emniyette sıradaki operasyon ederim.
Estağfurullah.
Harbiden lan bunlar da çok enteresan insanlar ya.
Baba event'e gelmiş. Ne alaka şimdi ayakkabı deniyorsun ya?
Pok.
Wow wow diye dolanıyor. Bunlar neyle meşgul bilen var mı? Bunlar ne işle meşgul? Wow wow diyor, her şeyi alıyor. Böyle bir iş mi olur?
Baba eğer bunu alırsan ben de bir şey alırım ha.
Bunlar da enteresan bir şey. De bunlarda yine şey yok. Bu adam zengine benziyor yani. Bence bu adam gerçekten zengin olabilir ya.
Eğer bu dolabın fiyatını bilirsen Hayda, çok zor bir soru.
Bilmiyorum, ben öyle Dilan Polat şeyi sezmiyorum bu adamlarda.
Hadi.
Yakışınlı güvenlik yançar.
200 bin liraya bu dolabı alacağını mı sandın? Tam tamına 200 bin dolar, yani 5 milyon
Dolap 200 bin dolar. Vay be.
dolar. Oh, aldın yine.
Beni böyle yerlere getirme diyorum. Ben dayanamıyorum.
Baba kusura bakma vallahi haklısın ya.
Bir dahaki park ne zaman?
Bunlar da enteresan ya.
Avukat Feyza Altun'un gündeme getirdiği ve sosyal medyada Şulemsi olarak tanınan Şule Kayatürk'ün Binali Yıldırım ile fotoğrafı ortaya çıktı. Kayatürk genç yaşına rağmen hızlı zenginleşmesiyle gündemden düşmüyor. Yani ben de bunu görmüştüm işte. Binali Yıldırım'la fotoğrafı var. Ha bilmiyorum var mıdır iktidarla yakınlık, açıkçası şimdi günah da almak istemem yani. Öyle resmi bir şey yok ama. Süleyman Soylu ile fotoğrafı olup olmadığı önemli Binali Yıldırım'dan çok. Şimdi Süleyman Soylu ile fotoğrafı var mı yok mu bunun? YouTube kanalı falan var mı bunların? Bu Lemsi. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Selam. Evet, biz başladık.
Dilan Polat'ta da Süleyman Soylu'nun vardı. Evet, onun Engin Polat'ta vardı.
Belki affedebileceği bir şey ama benim değil.
Peki affetmek için denedin mi?
Instagram'da kaç takipçisi var bunun?
Yani affetsem mi?
1 milyon.
Direkt tek şeyde falan.
Bakayım.
Velixus alt çizgi diyor ki zengin olmanın iki yolu var, biri din, diğeri milliyetçilik. Bu yoldan ilerleyip fakir kalma imkanınız %1.
Doğru diyorsun.
Uzun zamandır oturduğumuz, emek verdiğimiz evimizden taşınıyoruz. Gerçekten bu kararı almak çok zor olsa da bence çok iyi oldu.
Burada mı yaşayacağız anne?
Evet, beğenmedin mi?
Beğendim.
Burası yeni evimiz.
Nereye taşınmışlar?
Biliyorsunuz çok fazla kedi ve köpeğim var. Onların da rahat edebileceği bir eve geçiş yapmak istedik.
Hype Train ne işe yarıyor?
Bahçemizde küçük bir oyun alanımız var. Kuzey buraya bayıldı.
Abone olun diyor. Daha fazla abone olun.
Ben evlerin bir süre sonra kötü enerjimizi içerisine hapsettiğine inanıyorum. Bu yüzden mi ev değiştirdiniz diyeceksiniz.
Allah Allah.
İnanın bence çok önemli. Bu arada o kadar güzel paketlemiştik. Hiçbir şekilde tabaklarımda kırılma falan olmadı maşallah diyelim.
Biz de değiştirebiliriz ya evde.
Zarina ile Kemal evliler, ikisi de bizimle çalışıyorlar.
Kötü enerji oluyormuş.
Zarina çalışırken Kemal izlediği için ufak bir ceza almış. Tam bir ekip işiyle yerleşmeye çalışırken bir de ne göreyim. Maalesef makyaj masam kırılmış. Olsun, nazarımız çıktı diyelim. Burada da far paletlerimi yerleştiriyoruz.
Aa, olsun, yenisini alırsınız.
Çok yorulduk. Gece 4 gibi My Baby o kadar güzel bir masa hazırlamıştık. Hemen atıştırdık. Uyuma değil de resmen bayıldık diyelim. Selam. Uzun zamandır oturduğumuz, emek verdiğimiz
Evet, bunlar da yeni Dilan Polat vakası diye sosyal medyada insanlar üstlerine gidiyor da bilmiyorum yani bir şey çıkar mı? Çıkabilir yani abi, kaç tane aile var Türkiye'de yani iktidar yalakası, iktidar kanadından tanıdığı olup bir sürü zengin olan insan var. Bir değil iki de yani çok fazla, binlerce yani. Olabilir yani. <clears throat> Bunun videosu vardı, tayyar ev alıyor buna. Yuh abi, abartma lan. O kadar yoktur herhalde.
Tıt tıt tıt. Ama kim? Bunu ben ilk defa gördüm bunları yani. Bu şey, bu kadın. Bir kere yayında bakmıştık bunun videosuna ya. İş yerindeki çalışanlarına bir şey falan veriyordu bu. Bir şeyler yapıyordu. Bu o kadın değil mi? Yayında bir videosunu izlemiştik ya. Bence bu o. Prenses Shortcake 5 kişi abonelik etmiş. Shortcake teşekkür ederim. Eyvallah eyvallah. Oldu mu? Oldu evet. Hype Train böyle çalışıyor. Daha fazla abonelik atıyorsunuz. Hype Train devam ediyor. Beni zengin ediyorsunuz. Sonra ben de Dilan Polat gibi olacağım. Değil mi? Bunlar o kadın. Bu da Sinerji 2. Bilmiyorum. O videosu neydi bunun hatırlamıyorum ya. Ne bunun adı? Şule Kayatürk. Şule Kayatürk. Bakalım. Yazınca neler çıkıyor? Kapalı Dilan. Şulemsi'nin yaptırdığı estetiklerin bir kısmı. Bu ne? Binali ile fotoğrafı olması yani evet bir tık şey bir olay. Binali Yıldırım'la fotoğrafının olması kesinlikle normal bir olay değil. Benim Binali ile fotoğrafım yok yani. Olabilir. İktidar yakınlığı olabilir. Çok şaşırtıcı bir şey değil abi ya. Kimin yok ki yani hani çok fazla insan, çok fazla insan var böyle. Şu video aynen.
Kızlar sesimi alabiliyor musunuz?
Bunu diyordu.
Şu an beni iyi dinlemenizi istiyorum. Biliyorsunuz malumunuz 3 ayların içerisindeyiz.
Çalışanlarına çeyrek altın dağıtıyordu.
Ve aranızda alkol tüketen kişilerin olduğunu biliyorum. Kendi hayatlarınız dilediğiniz şekilde hareket edebilirsiniz ve size saygı duyuyorum. Tövbe eden kişiler olursa eğer aranızda, ben tövbe ettim bundan sonra içmek istemiyorum, siz de bana vesile olun derseniz eğer gelip odamdan altınınızı alabilirsiniz.
Sinek var. Sivrisinek, onu öldürmem lazım.
Odamdayım, gelmek isteyen olursa bekliyorum.
Alkolü bırakanlara şey diyor. Çeyrek altın vereceğim diyor. <laughs> Senin de Bursa Başkanı'yla var.
Hadi bakalım.
Evet ama Bursa Başkanı'nın işi o abi. Bursa Başkanı Bursa'nın o Osman Gazi'de Ulu Cami'nin olduğu yerde dolaşmak gibi bir işi var. Bursa'da yaptığı tek icraat adamın o. Ulu Cami'nin orada dolaşmak. Adam yani böyle haftada bir iki gün illa çıkıp orada bir tur atıyor, öyle dolaşıyor. Ya o adamı bulmak hiç zor olmadı. Denk geldi yani. Yer.
Neredesin? İzmir'deyim şu an.
Kendisini takdir ediyorum. Şule Hanım'ın vesilesiyle senin üzerine yemin ederek alkolü bırakıyorum.
Ay. Ya. Ben de nişanlı takıyorum.
Ah. Fişleme böyle bir şey miydi? Şu şey bayağı konuşulmuştu videodaki. Böyle artı eksi yapmış ama alkol içen içmeyen. <coughs> Yok ya ne fişlemesi, soyad yazmamış, doğrudur abi. Böyle garip bir enteresan bir kadın abi. Bu aralarda Dilan Polat olayından sonra bu kadının üzerine gidiyorlar. Normal olarak.